Evet, herkese selam. PokeBerko kanalına hoş geldiniz. Ben Berko. Bugün sizlerle birlikte Pokemon FireRed'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son aynı takımımız şu an Cerulean şehrine gelmiştik. Ay Dağı'nı geçmiştik. Pokemon'ları biraz kastım. Lakers'ı 15 level yaptım. Bruce'da yani Lakers 10 levelde 15 level yaptım. Tackle öğrendi. Bruce'u da 17 level yaptım 15 levelde. Hiçbir şey öğrenmedi o. Başta Jerry'yi tutuyorum. Takım böyle şu an. Evet, köprüden ilerleyebiliriz. Bakalım neler olacak. Evet, ilerlediğimizde uzun zamandır görmediğimiz Ferito geldi. Hey Berko, hala peşimden mi geliyorsun? Ben harika işler yapıyorum. Güçlü ve hoş bir Pokemon yakaladım. Bakayım sen neler yakaladın Berko? Gel bak. Gel bak bakalım. Evet, Ferito'yla savaşımız başlıyor. 4 tane Pokemon var, bizim de 5 tane var ama Magikarp saymasan bizim de 4. Levellerimiz hemen hemen aynı muhtemelen. Pidgeotto'su var. Hyper Fang yaptık. Flinch oldu, çok iyi. Bir tane daha Hyper Fang. Çok az canı kaldı. Yine Flinch oldu. Aferin Jerry. Büyük iş başardı. Tek başına Pidgeotto yendi. Canı bile azalmadı. Rattata. Hyper Fang. Quick attack yaptı. İyi vurdu. Biz tek attık o zaman muhtemelen. Aynen. Aferin Jerry. 183 XP aldı Jerry. 2 Pokemon kaldı. Squirtle var. Şimdi bir Hyper Fang yapalım bence. Tek atamaz bana. Ah Jerry ya. Bunu nasıl kaçırdım? Tamam, Withdraw yaptı. Defansını arttırdı. Pokemon değişikliği yapıyorum. Git Fry. Tail Whip yaptı. İlk olarak onu ben uyutayım. Sleep Powder. Squirtle bir uyusun bakalım. Confusion. Oha. Biraz daha az vursaydım. Yine Pokemon değiştireceğim. Mecbur Jerry'yi atacağım. Hemen de uyandı maşallah. Kendine de vurmaz. Şöyle bir huyu yok. Ya uğraştırıyor ya. İyi kendine vurdu bari. Confuse'u geçti. Bir tane daha Withdraw yaptı. Hyper Fang. Çok az canı kaldı. Water Gun ölme lan Jerry. Aman aman aman. Quick attack. İki canı kaldı Jerry'nin. Vallahi Water Gun olduğunu bilmiyordum.
Son olarak Abra'sı var ama sıkıntı yok. Abra bir saldırı bilmiyor. Hyper Fang yapıyoruz ve Abra'nın da işini bitirdik. Jerry 18 level oldu. Ve Ferito'yu yendik. Ama neredeyse Pokemon'um ölüyordu yani. Hey, tahmin et ne oldu? Bill'e gittim ve bana çok nadir Pokemon'lar gösterdi. Bu da Pokédex'in birçok sayfa ekledi. Bill çok ünlü Pokemon yaktır. PC'de Pokemon depolama sistemini o icat etti. Onun icadını kullandığın için gidip bir teşekkür etmelisin. Hadi görüşürüz diyor. Ama şimdi geri geliyor falan. Burası önemli değil. Burayı biraz hızlı geçiyorum. Video çok da uzun olmasın. Şöyle Pokemon'larımızı hızlıca iyileştiriyorum. Tamamdır. Şimdi köprüyü geçebiliriz. Ve Bill'in yanına gidebiliriz. Önce Bill'in yanına gideceğim. Tamam, burada bir böcekçi var. Böcekçi varsa bizde de Pyro var. İnsanlar buraya altın köprüsü diyor. 5 antrenörü yen ve bir ödül kazan. Evet. Tüm antrenörleri yenince nugget veriyorlar. Nugget'ta satıp iyi para veriliyor Nugget'tan. Evet, Bugcatcher, Kale. Ezik ezik. Böcek Pokemon'ları var, hızlıca onu yeneceğiz zaten. Evet, Caterpie var, Weedle var. Bir Ember daha. Weedle'ın da işini bitirdik. 111 XP aldı Pyro. Metapod. Ember. Tamamdır, bunun da işi bitti. Kakuna, ona da Ember. Aferin Pyro. Güzel. Pyro 18 level oldu. Aferin. Bugcatcher'ı yendik. Şimdi sırada başka bir şey var. İlk olarak Jerry'i 20 level yapmak şu anki hedefim. Çünkü 20 levelde gelişiyor. İkinci benim ciddileşiyor. Ali. Ali ama kız yani, anlamadım. Jerry git. Hyperfang. Güzel. Güzel güzel güzel. Oddish. Hyperfang. Güzel. Onu da tekledik. Aferin Jerry.
Bellsprout. Son bir Hyper Fang. Güzel. Aa, güzel bir TM de alacağız Jerry'e. Şu an aklıma geldi, güzel. XP'mizi aldık. Jerry 19 level olmaya bayağı yakın. İşte 3 numara kolay olmayacak. Evet, 2 de öyle demişti. Canı bile gitmedi Jerry'nin. 2 Pokemon var. Sandshrew var. Hyper Fang. Tek yemez büyük ihtimal ya. İyidir defans aynen. Sand atak yaptı. Görüşümüzü düşürdü. Hyper Fang tuttur. Aferin. Aferin. Jerry'yi seviyorum. Raticate olduğunda bayağı güçlenecek. 19 level olmaya çok ucunda kaldı. Ekans var. Intimidate de vardır aynen. Şu an Jerry'nin hem atağa düştü hem görüşü düştü. O yüzden Pokemon değiştiriyorum. Git Fry. Wrap yaptı. Yani sardı. Yılan ya, sardı şeyi. Butterfree'yi. Confusion. Güzel can götürdük. Poison Sting zehirlenme. Ha, iyi zehirlenmedi. Wrap'ten canı gitti. Son bir Confusion'la Ekans'ın işini bitiriyorum. Güzel. Ekans'ın da işi bitti. Jerry 19 level oldu. Bir level kaldı Jerry'nin Raticate'e dönüşmesine. Ben 4 numara, yoruldun mu? Yo, yorulmadım. Really. Really. Nidoran. Git Jerry. Hyper Fang yapıştırıyorum. Zehirlenirse zehirlensin ya. Aferin. Ama zehirlendi evet. Bir tane dişi Nidoran var herhalde aynen. Jerry'nin canı gidiyor zehirden. Bir tane daha Hyper Fang. Bir tek daha gelir mi Jerry? Aa, bunu niye tekleyemedik lan? Defansını düşürdü Jerry'nin. Yine canımız gitti. Quick Attack. Tamamdır. Nidoran'ın da işini bitirdik. Relay'i yendik. Çantadan bir... Hayır, ona değil zaten. Jerry'e bir antidot ve baştaki Pokemon Fry, çünkü hatırlıyorum bu 5. de şey var. Monkey var. Tamam. Ben 5 numarayım. Seni ezeceğim.
Ethan. Camper Ethan. Kampçı Ethan. Monkey var. Tek Pokemon'lar 18 level. Ama hiçbir şey yapamaz şeye, Fry'a. Çünkü Fry ona bayağı anti türde Pokemon. Ve Confusion da var zaten. Bir Confusion. Ya o kadar 4 vurur işte anca. Tamamdır. Monkey'in de işini bitirdik. Fry XP'sini aldı. 5.'yi de yendik. Şimdi ödülümüzü almanın vakti geldi artık. Ama ödülü almadan önce ben bir Pokemon değişikliği. Jerry'yi başa koyuyorum. Bir de şey kullanacağım. Şey bulmuştuk. Oran Berry bulmuştuk. Onu Jerry'nin üstünde kullanıyorum. Canını fulllesin. Tebrikler. 5 yarışmacı antrenörümüzü yendin. Harika bir hediye kazandın. Nugget aldık. Gizemli eğitmenden. Böylece roket takımına katılmak ister misin? Pokemon suçları işleyen profesyonel bir ekibiz. Katılmak ister misin? Emin misin? Hadi katıl bize. Karakterimiz katılmak istemiyor. Tamam, seni ikna edeceğim. Sana red edemeyeceğim bir teklif sundum ama sen mahvettin. Deyip kızıp bizle savaşıyor. Ekans var. Git Jerry. Jerry'nin bunu kesmesi yine uzun sürecek. Git Fry. Wrap yaptı yine. Confusion. İyi vurdu. Poison Sting, zehirlenme. Tamam, zehirlenmedi. Ama Fry'ı bayağı yordular. Bir Confusion daha yaptım. Güzel, Ekans'ın işi bitti. Son bir Pokemon daha var. Neymiş? Zubat. Ona da direkt Confusion'ı yapıştırıyorum. Güzel. Zubat'ın tekli zaten 19 vurabilecek bir saldırısı imkansız. Ya, kritik vurdu. 9 vurdu işte. Bir Confusion daha yaptı Fry. Ve Zubat'ın işini bitirdik. 172 XP aldı Fry ve 18 levele ulaştı. Supersonic öğrenmek istiyor. Öğretmeyeceğim Supersonic'i çünkü kaçırma ihtimali çok yüksek. Bu yeteneğini roket takımına baş lider bile olabilirsin. Hadi fırsatı düşün. Bu şansı boş harcama. Super Potion var mıydı hiç? O zaman normal basalım.
Bir tane daha basalım buraya. Tamamdır. Şimdi burası yeni bir route. Tam hatırlamıyorum ama 23 mü 20 bir şeydi. Bir Pokemon yakalıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Caterpie. Caterpie'yi yakalamayacağım, zaten var. Direkt kaçıyorum Caterpie'den. Şurada ileride bir şey var mıydı ya? Mesela Abra çıksa iyiydi. Şu trainer'la da savaşalım. Ayaklarını çimenlerden gördüm. Tamam, aferin. Shane. Ratata'sı var. Git Jerry. Hyper Fang yaptık. İyi vurduk. <clears throat> Ekans yeter ya. Ekans atmayın artık. Tam dalıyorum artık ya. Hyper Fang'i de kaçırdı. Hızlandıracağım artık ya. Biraz. Sıkıldım ben, sıkıldım. Tamam. Bunu da yendik. TM45 Attract aldık. Bu TM'yi kullandığımızda işte erkek Pokemon dişiyi, dişi Pokemon erkeği kendine aşık edebiliyor. Şurada bir berry var. Pecha berry bulduk. Zehirden kurtulmamıza yarıyor. Rota 25'te bir Pokemon yakalayacağız. Bakalım ne geliyor. Yine Caterpie. <laughs> Şansımıza bak ya. Şansıma 24'te de 25'te de Caterpie çıktı. Büyük şanssızlık. Tamam, şurada bir dağcı var. O dağcı için başa Bruce koymam lazım. Gerçi maço falan oldu da. Ay Dağı'ndan yeni indim ama tankerde hala benzin var. Ne anlatıyorsun yani? Franklin. Machop. Git Bruce. Mega kick yapsaydım keşke. Neyse, iyi vurduk. O da karate chop yaptı. Eyvah. Ya low kick'le nasıl bu kadar vuruyor bu Machop ya? Ha gitti. Bruce kaybettik vallahi, yapacak bir şey yok. Low kick'le nasıl bu kadar vuruyor ki ben onu anlamadım. Kimsin abi yani Machop kim yani, çok mu iyi statları? Neyse, kaybettik Bruce, yapacak bir şey yok. Geodude var. Sleep Powder'ı koyduk ona.
Confusion. Evet, ilk Pokemon'umuzu kaybettik. İyi kritik vurdu, aferin sana. Yani kötü oldu tabii ama yapacak da bir şey yok yani. Şimdi daha da iyi Pokemon'larım vardı. O yüzden çok da üzüldüm söyleyemeyeceğim. Tamam, Jerry başta. Tamam. Joy ile savaşıyoruz. Ratata'sı var. Quick attack yaptı. Kaçırma işte Hyper Fang gibi. Geri zekalı. Tamam, aferin. Az kaldı hadi. 20 oldu, seni kasmayacağım zaten. Spearow. Hyper Fang. Tek mi? Güzel. Ha, 20 oldu, aferin. Güzel. Jerry 20 levele ulaştı. Focus enerji öğrenmek istiyor. Gerek yok. Kritik şansını arttırıyor. Joey'i yendik. Güzel. Jerry evrim geçiriyor. Güzel. Jerry evrimleşti ve kocaman bir fare oldu. Raticate'e dönüştü. Scary Face öğrenmek istiyor. Rakibin hızını düşürüyor. Gerek yok. Tamam, şimdi başa Pyro'yu koyalım madem. Babamla Vermilion şehrindeki SSN gemisine partiye gittik. Tamam. Aferin. Tebrik ederim sizi. Den. Slowpoke var. Evet, bok gibi bir matchup geldi. Hemen değişiklik. Git Jerry. Tackle. İyi vurdu yani bence yine 6 bile vurmasını beklemezdim ben. Flinch oldu. Quick attack herhalde yeter. Aynen. Ya şu dağcıyla falan savaşmayacağım alttaki. Hem zaman kaybı hem de şimdi onu yenecek Pokemon'um yok. Şununla da savaşalım. Selam, sevgilim harikadır. Sevgilim harikadır, oley. Gitsene onun yanına o zaman. Ne burada duruyorsun? Kelsey. Chelsea, ne burada duruyorsun? Git Pyro. Ember. Back yaptı. Ha, o kadar vur işte. Aferin Pyro. Nidoran'ı var. Ember koyduk.
Pyron atağını düşürdü. Bir tane daha Ember. Tamam, Pyro işini bitirdi. Şimdi bu dağcıyla savaşmamız lazım. Çünkü oradaki TM'yi almak istiyorum. Başa Fry'ı koyacağım. Pokemon yakın koleksiyonunu görmeye geldim. Tamam, aferin. Aferin, yine tebrik ediyorum. Nope. Geodude. Git Fry. Confusion'ı çaktık. Special Defense çok yüksek olmadığı için iyi hasar yiyor. Bir de kritik vurduk. Bir tane daha Geodude, ona da Confusion. Defense Curl yaptı ama bir anlamı yok. Bir Confusion daha attık. Geodude'un işini bitirdik. Fry 19 level olacak şimdi. Güzel. Bitmiyor. Sadece Geodude mu yakaladın? Geodude. Dude. Sen sadece Geodude yani. Git farklı Pokemon'lar yakala kardeşim. Git ya da geliştir yani. 3 tane yakalayacağına bir tane Graveler yap. Son 10x olabilir. Machop. İyi. Size daha uygun. Confusion. Tamamdır. Machop'un da işini bitirdik. Nob'u yendik. Şimdi şu trainer'la şöyle savaşınca o arkasındaki şeyi Poketop alabiliyoruz. Harika birisiyim. Bir sevgilim var. O aferin lan sana. Tamam, yeniliyorum ben o zaman. Buna seriyi bitiriyorum ben burada. Flint. Git Fry. Confusion. Tail Whip yaptı. Bir Confusion'da daha işini bitirdik Rattata'nın. Ekans var. Yine hatamızı düşürdü. Önemli değil ama. Confusion. Oo. Vay be. Tek atabileceğini düşünmemiştim Fry'ın. Aferin Fry. 186 XP aldı Fry. Flint'i de yendik. Şimdi şu arkasındaki TM şey önemli bizim için. Poketop'u. TM43 Secret Power. Şimdi neden önemli? Şu yüzden önemli. Bir kere ne işe yaradığını söyleyeyim. Ya oyunda böyle gizli yerler falan çoğu önemli değil. O benim için önemli değil. 70 base power var. Normal bir saldırı 70 base power var ve durum etkisi var. Yani nasıl diyeyim?
Nasıl işte denebilir? Böyle yeraltı gibi bir yerdeysen işte toprak saldırısı gibi bir şey yapıyor mesela falan. Daha değişiyor. Tackle yerine öğretiyorum. Jerry'e. Jerry'yi çok güçlendirecek bir saldırı. Çünkü kaçırma şansı yok yani. Sacred Power öğrendi Jerry. İlerliyorum artık. Bu son bir trainer daha var. Arkadaşımın şirin Pokemon'ları var. Kıskandım. Ne arkadaşın kıskanıyorsun ki? Göt müsün? Oddish. Git Fry. Confusion. Son trainer artık şeye geldik. Bill'in yanına geldik. Bir Confusion daha. Tamamdır, Oddish'in de işi bitti. İki Pokemon kaldı. Fry 20 level oldu. Pidgey. Pidgey'e değiştirelim. Pyro biraz düşük levelde kaldı diğerlerine göre. Git Pyro. Pyro'nun görüşünü düşürdü. Ember yapalım. Scratch. Aferin Pyro. Son Pokemon'u neymiş? Oddish. Ember. Kaçırdı Pyro. Aferin. Kaçır. Tamam, bu sefer kaçırmadı. Bir canı mı kaldı harbiden? Evet, tutturamazdı şimdi. Ha, iyi. Güzel. Pyro 19 level oldu. Hayley'i yendik. Burası harika buluşma yeri falan filan. Tamam. Sus. Sus. Tamam, şimdi Deniz Kulübesi. Bill burada. Burada başka bir şey yok zaten. Buraya gittiğimizde ama Bill yok. Bir Clefairy var. Selam, ben bir Pokemon'um. Hayır değilim. Bana Bill de. Gerçek bir Pokemon yağım. Hey, şu kuşkucu bakış da ne? Senin dalga geçmiyorum dostum. Bir Pokemon kıyafetinin içinde kaldım. Pekala, buradan çıkmama yardım eder misin? Evet. Ben ışınlayıcıya girene kadar bekle. Girdiğim zaman bilgisayarımda ışınlama işlemini başlat. Tamam, girdi. Bilgisayara basıyoruz. Ha, burada saçma olan şey kıyafete sıkışıyorsun ama ışınlıyorum ben seni. Ne alaka? Garip. Neyse, çok da sorgulamamak lazım. Evet, işlem tamamlandı mı? Bakalım. Evet, Bill çıktı.
Bill'le konuşuyoruz. Hey, sağ ol dostum, teşekkürler. Benim Pokemon koleksiyonumu mu görmeye geldin? Değil mi? Bu kötü. Sana teşekkür etmeliyim. Oh, işte belki bu işine yarar. SS Ticket aldık. Bunun sayesinde zaten söyleyecek. SSN gemisi şu anda Vermilion şehrinde. İçinde de birçok antrenör var diye duydum. Beni partilerine davet ettiler ama ben böyle şeylerden hoşlanmam. Neden benim yerime gitmiyorsun? Git ve keyfine bak. Teşekkür ederiz. Buradan bile şu aşağıdan yardırarak artık bölümün sonlarına gelmeye başlayalım. Tık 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 tık. Bir Pokemon alışveriş de yapalım. Beraber birkaç şey satalım, öyle bitireyim ben videoyu. Alalım. 7 tane Super Potion ver bana bakalım. 2 tane antidot aldım. Geri kalan da 10 tane repel alalım. Şu aldığımız şeyleri satalım bazılarını. Star Piece satalım, zaten 4910 sattık. Nugget daha pahalı olması lazım. 5000 Nugget sattık. Revive'ı da satıyoruz, işe yaramıyor. Güzel, 10.700 paramız oldu. Tamamdır, bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Yapacak yani çok bir şey yapamadık burada. Bir Nugget köprüsünü geçtik. Bir ton trainer vardı, onları temizledik. Bir sonraki bölümde Misty'ye savaşacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşçakalın.